Sizlerle birlikte ee, sü- ılık sütümüz var.
Bak biri deniyor. Ananı sikeyim, biri uzaktan deniyor Selim.
Burada
S yönünde.
süt, sütün içine koyacağız bunu. Sıcak sütün içine.
S yönünde.
Patlayacak bu.
Araba geliyor, arabaya ateş, araba geliyor.
Şimdi şunu açıyoruz.
E, evet.
Buraya sis at, beni öldürme.
Ben Giray yapma. Giray yapma.
Al atıyorum. Atıyorum yere. At hemen at. Çok ortada kaldı. Gördüm lavuğu, fille geliyor. Beni kaldırdın kaldırdın, yoksa öldün. Hemen kendini fulle valla. Fille geliyor önümüzde.
Açtım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yakınlaştı.
Evet.
Artık yok diyorum da.
Ve sütümüze koyuyoruz.
Kırmızı yağ.
Atıyoruz. Şimdi patlayacak. Gel bakayım bunu.
Fil burada. Ananı sikeyim ya. Ya şu soldaki piçi hallet ya. Amına kodumun çocuğu nereden sıkıyor acaba? Tüh.
Patla. Dur.
Nereden sıkıyor?
Aa, aa geliyor.
Ya şu solumuzdaki evde biri vardı.
Geç geç geç.
Onu göremedik solumuzdaki evde.
Bom.
Patlamadı.
Patlayacak mı?
O seni öldüren, beni öldüren soldaki evden sıkıyor.
Hayır, öyle bir patlama yok. Yani sütün içine koydum mu eriyecek içinde.
Piç kurusu ya.
Sonra nasıl olacak?
Üç kere baydı beni ananı.
Batır şöyle kaşığı. Biraz. Kendin biraz müdahale et.
Kırayım mı?
Hiç eğmesin.
Öyle oluyor oğlum.
Aha değiyor değiyor bak.
Evet. Aha, içine bak.
Oo.
Kopmuş. Gerçekten patlamış.
Arkadaşlar. Şimdi bize da bir kaşık veriyoruz. Çay kaşığı. Alalım bakalım bir kaşık böyle. Dur bir dakika Giray. Önce ben bir alayım.
Galiba marshmallow çıktı içinden.
Hmm. Arkadaşlar bu marshmallow.
Oha hayvan mısın lan?
Eritin onu.
Son beş kişiydi ama
Eritin onu. Ha, onu
Dur
gördünüz mü?
eritmeniz gerekiyor.
ya Giray.
Onu eritmeniz gerekiyor. O sütü çikolatalı yapıyor. Öbürünü de yiyeceksiniz.
Çikolata süt benim ha.
Hmm.
İki bardak yaptım oğlum ondan.
Ya yaklaşmak değil senin göremiyoruz ki çocukları. Görsek. Bak ikisini gördük hemen hallettik.
Mete Giray'ın şeyini de koyar mısın?
Göremediğimizde ne yapalım?
Ver oğlum, sen alamıyorsun, ben alayım.
Yoksa gayet iyi. on dört tane kilim vardı ya.
Dur oğlum.
Gönlüm güzel. Ya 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 ya.
Ya ne yapalım?
Evet.
Görmeyeceğiz yani. on dört tane az mı?
Bakalım.
İyiydik canım.
Tamam, şimdi sütlerini de bardağa koyayım ben.
Arkadaşlar şimdi kakaolu süt yaptık.
Açıkta kaldık açıkta. Ben her tarafımı düşman ya. Önümüz, solumuz, sağımız.
Şimdi sütlerimizi bardağa koyalım. Geldik. Şimdi bunları süt yaptık arkadaşlar. Süt gibi bir şey.
Güzel görünüyor tabii.
Bir M dört M dört yüz on altı buldum.
Gayet güzel arkadaşlar. İçinde şeker gibi şeyler var. Kulaklı. Nice.
Adam var.
Nice.
Yavaş Giray.
Yavaş la yavaş.
Güzel.
Gel aldım silahını.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Düzgün içsin.
Adam var.
Biraz karnımı ağrıttı. O zaman ne yapacağımı biliyorum.
Düzgün yıkasaydın oğlum.
İğrençlik yapma.
Aa, bunu oraya koyabiliriz. Tüpleri ben açayım.
Arkadaşlar içiyoruz bunu ve kapatıyoruz. Nasıl Giray?
Baba çıktı orada.
Kaç puan?
Yedi dokuz bir.
yedi yüz doksan bir herhalde. Ben de hmm,
Dik kafaya dik dik dik.
on. on puan.
Kafaya tıkamam.
Kafaya dikmezsen onlar gelmez.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Videoyorum, videomuzu bitiyoruz, bitir, bit, bitir, bit, bitiriyoruz.
Adam var. Kulübeden çıktı adam. Abi kulübeden çıktı.
Abone ol, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ee, ve hoşça kalın.